Biliyorum. Çelişki dert beni zorluyordu. Sen o kadar kahpelik yaptın. Gülme. Haklısın, hepsine var bir yorum. Bırakın diyorum. Her gece acıdan patlıyorum. Yüzüm mü düşmüş kıyamam. Yoksa sevgilin iyice abanmıyor mu? Cicim ayları bitti mi? Şimdi dinleyin kalbimin ritmini. Kendini ona verdiğin an bana doğru de, hoşuna gitti mi? Yüzün kızarmış, delirdin. Ne o, gerçekler seni gerdi mi? Umarım anlamışsındır pişmanlıkla çektiğim en yeni derdimi. Gülerdi yüzüm, sen vardın çünkü mutsuzluğumuzu önlüyordun. Her gece altına yattığın bebeğe daha geçen dünkü döl diyordun. Öl desem ölmeye gelirdin, şu an ölmeden ölmemi bekliyorsun. İğreniyorum, bana yapma böyle, gene orospu annene benziyorsun. Büyük bir zevkle çekiyordu her gece aşkla ördüğüm. Kan kırmızısı o saçları, eski sen değil bu gördüğüm. Doğru değil acıdan öldüğüm. Birinizi dışarıda görmeyeyim. Her Allah'ın günü el ele. Gene.